Merhaba değerli arkadaşlar. Sömürgecilik tarihi dersimize Portekiz ve İspanyol sömürgeciliği konusuyla başlayacağız. Bu programımızda coğrafi keşifler ve sömürgecilik faaliyetlerinin başlama sebeplerini, Hint deniz yolunun açılmasıyla dünya ticaretinde meydana gelen değişiklikleri, İspanyol sömürgeciliğinin temellerini, İspanya'nın yeni dünyadaki keşif ve işgallerini ve İspanya'nın sömürgecilik faaliyetlerini ele alacağız. Sömürge kültürünün yaygınlaşmasındaki önemli aktörlerden biri olan Portekiz'i tarihsel açıdan inceleyerek başlayalım. Portekiz, bin yüz kırk üç yılında bağımsız bir ülke olmuştur. Portekiz'in bugünkü başkenti Lizbon'sa bin yüz kırk yedi yılında Endülüs Emevilerinden alınmıştır. Portekizlilerin on beşinci yüzyıldan itibaren gemicilik faaliyetlerinde etkin oldukları ifade edilebilir. Gelişen gemicilik faaliyetleri Afrika kıyılarında yayılmacı bir politika izlemelerinde önemli bir araç olmuştur. Portekizliler bin dört yüz altmış yılından bin beş yüz yılına kadar geçen kısa sürede Cabo Verde ve Ekvator'a u-, ulaşmışlar, Bartolomeo Diaz'la Ümit Burnu'nu aşarak Hindistan yolunu açmışlardır. Bu gelişmeleri takip eden yıllarda Hint adalarıyla Güney Amerika'ya yerleşmeye başlamışlardır. Bu kadar hızlı bir yayılma politikası elbette belli amaçlar doğrultusunda gerçekleşmiştir. Portekiz Prensi Denizci Henry bahsedilen bu amaçların oluşumunda etkin olan isimlerden biridir. Prens Denizci Henry ile çalışan bilim adamı Azurara eserinde keşiflerin amaçlarından bahsetmiştir. Henry, Kanarya Adaları'nın ve Bojador Burnu'nun ötesinde ne olduğunu öğrenmek, söz konusu yerlerde Hristiyan topluluk varsa buradan ülkesine ticaret yolu açmak istiyordu. Ayrıca Afrika'da mücadele edilen Muğurların gücünün ve muhtemel müttefiklerin belirlenmesi gerekiyordu. Hristiyanlığı yaymaksa en önemli nedendi. Bu nedenlerin yanında Hindistan'a ulaşma ve dünyayı dolaşma fikri Lizbon'da yaygınlaşmaktaydı. Ancak Ceneviz'de doğan Kristof Kolomb, Portekiz yönetiminden Uzak Doğu'ya ulaşma fikri için destek alamadı. Çünkü Portekizliler Afrika'ya ulaşma fikrine daha sıcak bakıyordu. Nitekim Bartolomeo Diaz Ümit Burnu'ndan dolaşarak Hindistan yolunu açtı. Bu gelişmelerin yaşandığı dönemde Kolomb da İspanya'nın desteğini almayı başardı ve Amerika'ya ulaştı.
Bu iki önemli gelişme sonucu Papa altıncı Alexander'ın aracılığıyla düzenlenen Tordesillas Anlaşması'yla dünya İspanya ve Portekiz arasında paylaşıldı. İlerleyen dönemlerde Portekiz bir dönem İspanya ile birleşti. Ancak bu durum çok uzun sürmedi. Bu iki devlet arasındaki mücadele sürerken İngiltere ve Fransa da sömürgecilik faaliyetleri için harekete geçtiler. İngilizler bugün Kanada olarak bilinen Kuzey Amerika'ya gelerek ilk kolonilerini kurdular. Tekrar Portekiz'e dönecek olursak, Batı Afrika sahillerinden başlayan sömürgecilik, dini argümanların da kullanımıyla Portekiz lehine oldukça hızlı gelişti. Papalık kısa süre sonra Afrika'nın ve Hindistan'ın Portekiz tekelinde olduğunu kabul etti. İspanyollar ve Portekizliler tarafından başlatılan köle ticareti, yeni yerlere göç ettirilen ya da yurdundan çıkarılan insanların deniz aşırı yollarla Amerika'ya kadar ulaşmasına kaynaklık etti. Hızlı gelişen bu olaylar yeni dünyanın oluşumunda oldukça etkili oldu. Afrika'da Gine, Bissau, Angola ve Mozambik gibi bölgelerde yirminci yüzyıla kadar sömürgeciliğe dayalı bir egemenlik kuran Portekiz, Brezilya'da da on altıncı yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar sömürgecilik faaliyetlerinde bulundu. İlk olarak Alvarez Cabral yönetimindeki Portekiz filosu Brezilya'nın sahillerine ulaştı. Porto Seguro isimli bu bölge Tordesillas Anlaşması ile çizilen sınırın doğusundaydı. Buna dayanarak Portekiz buraya el koydu. Ancak ilerleyen dönemlerde İngilizlerin de bölgede faaliyet göstermesi, Fransa-Portekiz ilişkileri ve yenileşme hareketleriyle köleliğe dair alınan radikal kararlarla Portekiz'in Brezilya üzerinde etkisi giderek azaldı. Bu süreçte nüfusu azalan yerli halk, göçmenler ve kölelerden oluşan bir toplum Brezilya topraklarında yaşamaya başladı. Yeni oluşan toplum melez bir ırktı. Caboclo ismini alan bu ırk bağımsızlığını ilan edecek, Brezilya'nın halkını oluşturacaktı. Brezilya'nın beklenen bağımsızlığı ise Portekiz Kralı dördüncü João'nun oğlu Dom Pedro'nun bağımsızlık ilanıyla gerçekleşti. Afrika ve Brezilya gibi coğrafyaların yanı sıra Hint deniz yolu üzerinde de faaliyet gösteren Portekizliler, Müslüman tüccarların ticaret ağını sekteye uğrattı. Bir süre Hindistan ticaret yolunda tekelliğini koruyan Portekiz, İngiltere ve Hollanda'nın bölgede işgale başlamasıyla güç kaybetti.
Portekizlilerin Hint Okyanusu üzerinde etkin rol oynamak istemesi zaman zaman Osmanlı Devleti ile Portekiz'i karşı karşıya getirmiştir. Portekizlilerin Kızıldeniz girişindeki Sokadra Adası'yla Basra Körfezi girişindeki Hürmüz Boğazı'nı işgali, Doğu mallarının Akdeniz'e girişini engellemiştir. Ayrıca Cidde'ye Portekiz tarafından asker çıkarılmıştır. Bu olayların yanı sıra Hindistan Müslümanlarının Osmanlı'dan Portekizlilere karşı yardım istemesi ve Habeşistan'da yaşanan Müslüman-Hristiyan anlaşmazlıkları Osmanlı Devleti ile Portekiz'i çok defa karşı karşıya getirmiştir. Bahsedilen coğrafyada etkin olan Osmanlı, Portekizlilerin gücünü yitirmesiyle İspanyollara karşı önlemler almıştır. İspanyollara karşı önlem alınması, sömürgecilikte etkili olan İspanya'nın ilerlemesini belli coğrafyalarda sekteye uğratmak amacıyla gerekli hale gelmişti. Evet arkadaşlar, buraya kadar olan bölümde Portekiz sömürgeciliğini ele aldık. Programımızın kalan bölümünde İspanyol sömürgeciliğini kısaca ele alacağız. İspanya'nın dış ticaret açılımları yeni dünya istikametinde oldu ve buna bağlı sömürgecilik faaliyetleri de başladı. Aslında Uzak Doğu'ya ulaşmak isteniyordu ancak Kolomb farkında olmadan yeni dünya olarak adlandırılan Amerika'ya ulaştı. Yine Kolomb Japonya'yı aradığı sırada da Jamaika'yı keşfetmişti. Keşfi gerçekleşen yerlerde ise köleleştirme faaliyetleri hızla sürüyordu. Söz konusu sömürgelerin yönetimi başlangıçta kaşifine aitti ve bu topraklarda özerk yönetimler söz konusuydu. İlerleyen dönemlerde İspanya bu yönetimleri merkezileştirmeye çalıştı. İspanya sömürgeciliğe başlarken de dini ve zenginliği amaç edinmiş görünüyordu. Ancak sömürgelerden elde edilen kaynakların doğru kullanılamaması bir süre sonra İspanyol kültürünün yaygınlaşmasının ana hedef olarak görülmesine neden oldu. Böylece kültürel ve dini asimilasyon önemli bir araç olarak kullanıldı. Ancak İspanyolların kurduğu bu sömürge imparatorluğu gerek diğer Avrupa ülkelerinin dıştan müdahaleleriyle gerekse böylesi büyük bir coğrafyanın kaçınılmaz iç sorunları nedeniyle çöktü. İspanyolların yeni dünyada yerleşmeleri Büyük Antiller'de başlamıştır. Devamında ise Porto Rico, Florida ve Küba İspanyollar tarafından işgal edilmiştir. İspanyolların etkin silahlara sahip olmaları o dönemde Aztek Devleti olarak bilinen Meksika'nın işgaline büyük katkı sağlamıştır. Yine Peru'daki İnka Devleti de İspanya tarafından ortadan kaldırılmıştır.
İspanya'nın ilerleyişi bununla da kalmamıştır. Kuzey Amerika'da, Güney Amerika'da ve Orta Amerika'da birçok toprak İspanyol işgaliyle istila edilmiştir. Bu toprakların Kuzey Amerika'da olan bazıları Arizona, Teksas, Utah ve New Mexico'dur. Güney Amerika'da olanlarının bazıları ise Arjantin, Paraguay, Panama ve Kolombiya'dır. Orta Amerika'da İspanya'nın sahip olduğu bazı topraklarsa Guatemala, Karayip Adaları ve El Salvador'dur. Evet değerli arkadaşlar, sömürgecilik tarihi kapsamında Portekiz ve İspanyol sömürgeciliği konusunu ele aldığımız programımız burada sona erdi. Bu programda sizlere Portekiz ve İspanyol sömürgeciliğini temel alarak sömürgecilik tarihi hakkında temel bilgileri aktarmaya çalıştık. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.